Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Ankara romanı hakkında konuşacağım. Romanımız iki yüz elli iki sayfa. Hikayenin geçtiği kısım ise iki yüz yirmi iki sayfada. Kitabın başında Yakup Kadri Karaosmanoğlu'ndan bir not var. Bu notu okuyarak başlamak istiyorum. otuz yıl önce yazdığım bu romanı üçüncü baskıya vermek üzere gözden geçirirken bir düş görüyor gibi oldum ve bana öyle geldi ki burada hikaye ettiğim devri bir somnambül hali içinde geçip gitmişim. Somnambül uyur gezer demek. Uyur gezer hali içinde geçip gitmişim. Fakat bu halim çok sürmüyor. Uyanıyorum ve kendimi toparlayarak etrafıma bakıyorum o devirden bu yana ne kalmış diye. Kitabın birinci bölümünde belirtmeye çalıştığım milli mücadele ruhundan hemen hiçbir iz bulamıyorum. Ya son bölümde hayalini kurduğum Türkiye'nin gerçekleşmesine doğru bir gelişme olmuş mudur? Ben o zamanlar bir gün gelip öleceğini aklımdan bile geçirmediğim Atatürk'ün öncülüğü ve rehberliğiyle bu ideal Türkiye'ye yirmi yıl içinde varacağımızı umuyordum. Şimdi o yirmi yıl üstünden bir yirmi yıl daha geçmiş bulunuyor. Fakat biz sosyal, kültürel ve ekonomik devrim şartları bakımından hala romanımın ikinci bölümünde verdiğim ve karikatürünü yaptığım Ankara'nın içinde tepinip durmaktayız. Kitap Yakup Kadri'nin notuyla başlıyor. Ondan sonra birinci kısma geçiyoruz. Toplamda kitabımız üç kısımdan oluşuyor. Kitabımızın baş karakteri Selma Hanım. Selma Hanım Nazif Bey ile evlidir. Nazif Bey ile Selma Hanım Ankara'ya İstanbul'dan göç ederler. Nazif bankada çalışıyor. O zamanlar İstanbul'dan Ankara'ya göçen insanlara milli mücadele <clears throat> e, milli müca yani e, milli mücadele milli kahraman diyelim, evet. Milli kahraman gözüyle bakılıyor. Hatta Halide Edip kadınların da idolü. Daha sonra Selma Hanım Ankara'ya çok alışamıyor, sıkılıyor. E, hatta bir gramofonumuz olsa diyor. Taceddin Mahallesi gibi bir geri kalmış bir mahalleye taşınıyorlar zaten. E, kitap okurken o kısımlarda da gülümseyeceğiniz yerler olacaktır muhakkak. Daha sonra Selma Hanım'ın eşi Nazif Bey eski bir arkadaşı olan Murat Bey'i görüyor. Murat Bey Millet Meclisi'nde mebus. Daha sonra Murat Beylere gidiyorlar Nazif Bey ve Selma Hanım. Bir dostluk kuruyorlar. Orada da Binbaşı Hakkı Bey ile tanışıyorlar. Binbaşı Hakkı Bey de milli mücadelede savaşan komutanlardan biri.
Selma Hanım milli mücadeleden etkileniyor ve savaşın ne zaman başlayacağını soruyor Hakkı Bey'e. Beni de cepheye götürün diyor hatta. Daha sonra Hakkı Bey ona e, hastanelerden bir görev bulabiliriz diyor. Sonra Selma Hanım hastanede çalışmaya başlıyor. Daha sonra düşman Ankara'ya kadar yaklaşıyor. Ve bu arada Nazif de karısını alıp Kayseri'ye gitmek istiyor. Ama Selma buna karşı çıkıyor. Nazif en sonunda sinirleniyor. Sen gel ya da gelme, ben gideceğim diyor. Fakat Selma Hanım milli mücadele ruhu içerisinde olduğu için e, bunu teklifi kabul etmiyor ve kocasından o seviyede, o noktada artık ayrılmış gibi oluyor. Ayrılıyor hatta. Daha sonra kitabın birinci kısmında savaşın zafere ulaşmasıyla bitiyor. İkinci kısımda Selma Hanım artık binbaşı Hakkı Bey ile evlidir. Zaten birinci kısımda Selma Hanım Hakkı Bey'den etkilenmişti. Bunu okurken göreceksiniz. Yani, tahmin de ediyorsunuz zaten okurken. Hakkı Bey ile evlendikten sonra artık yaşamı değişmiştir. Daha bir monden bir hayat, Avrupa'yı bir hayata geçmiştir. E, durumları da artık çok iyidir. <clears throat> Hakkı Bey artık çok lüks giyinir hale gelmiştir. Selma Hanım da çalışmıyordur. Selma Hanım'ı ikinci bölümde en çok rahatsız eden konulardan biri çalışmıyor olmasıdır. Yani Selma Hanım hep bir işe yaramak istiyor. Yani bir şeyler yapmak istiyor. Bu arada her akşam da toplantılar oluyor. Oralara gidiyorlar. Orada da Neşet Sabit isminde bir gazeteciyle konuşuyor. Neşet Sabit'le birinci kısımda tanışıyorlar aslında. Fakat çok da bir uzun bir şey yok. Diyalog yok birinci kısımda. Ama ikinci kısımda daha çok Selma Hanım ile Tac, Selma Hanım ile Neşet Sabit'in konuşmaları geçiyor. Neşet Sabit'le olan konuşmalarından dolayı Selma Hanım artık Hakkı Bey'den de uzaklaşmaya başlıyor. Çünkü Hakkı Bey artık milli mücadele ruhundan çok sapmış durumdadır. Ve Murat Bey ise arsa spekülasyonları yaparak zengin olmuş birisi. Hakkı Bey'in nasıl zengin olduğu ile ilgili kitapta çok ayrıntı verilmemiş.
Daha sonra Selma Hanım Hakkı Bey'e çalışmak istediğini söylüyor. Ama Hakkı Bey hiç o kale almıyor. Yani dikkate almıyor bu isteğini. Ve Hakkı Bey Selma Hanım'ı da ecnebi bir kadınla aldatıyor. Bu Ankara'ya yayılıyor. Daha sonra ikinci kısımda Selma Hanım Hakkı Bey'den ayrılmaya karar veriyor. Ayrılıyorlar. Üçüncü kısımda ise artık Selma Hanım Neşet Sabit'le beraberdir. Bu kısımda Neşet Sabit'le olan ilişkisinde de yine bir kıskançlık krizi oluyor. Çünkü Neşet Sabit bir tiyatro eseri ya da piyes eseri. Kaltabanlar isimli bir piyes yazıyor. Bu piyesi de okursunuz. Hatta bu piyese Gazi de katılıyor. Devlet Tiyatrosu'nun açılışında sergileniyor. Oradaki baş rollerden ya da karakterlerden biri Yıldız Hanım'la olan çok fazla ilişkisinden dolayı Selma Hanım Neşet Sabit'i Yıldız'dan kıskanıyor. Yaşlandığını fark ediyor. Fakat e, bu kıskançlığın boşa çıktığını e, kitabı okurken okuduktan sonra görüyorsunuz, göreceksiniz. İdeal Türkiye'nin nasıl olması gerektiğini de üçüncü kısımda anlatıyor aslında. Yani ikinci kısımda Avrupalılaşma daha çok giyim, kuşam, elbise, araba tarzı bir şekilde. Yani batılılaşmayı yanlış anlamış gibiyiz. Aslında batılılaşma Avrupa'nın sanayisi gibi sanayi kurma, onların tarım üretimi gibi bir tarım üretimi yapma. Bunların olması gerektiğini söylüyor. Fakat bizim inkılabımız daha çok ikinci kısımda kalmış gibi oluyor. Avrupalılaşmayı yani batılılaşmayı yanlış anlamış <clears throat> oluyoruz. Bu üçüncü kısımda Yakup Kadri, Yakup Kadri'nin notunda belirtildiği gibi olması gereken, olmasını hayal ettiği bir batılılaşmayı anlatıyor. Kadının daha fazla iş hayatına girdiği bir inkılap ya da bir devrim olması gerektiğini söylüyor. <clears throat> Kitap bin dokuz yüz yirmi bir ile bin dokuz yüz kırk iki arasında geçiyor. bin dokuz yüz kırk iki yılında Atatürk'ün konuşmasıyla da sonlanıyor. Ve yani buradan baktığın zaman Yakup Kadri Atatürk'ü hala yaşıyor olarak e, göstermiş kitapta. bin dokuz yüz kırk iki yılında.
Yakup Kadri'nin bu romanı güzel. Ankara romanı. Daha önce Yaban, Sodom, Gomorre kitaplarını da okumuştum. Şimdi Ankara romanını okudum. Kitaptaki eleştiri, yani ikinci kısımdaki kişileri olan ilişkisini biraz daha detaylı olabilirdi sanki diye düşünüyorum. Ee, bu bir anda zengin olan kişiler nasıl zengin oldular? Daha ayrıntılı olabilirdi. Arsa spekülasyonu çok e, havada kalıyor bazen. Hani arsa spekülasyonu, diğerleri nasıl zengin oldu? Bu ortam nasıl oluştu? <clears throat> Belki biraz daha ayrıntı verilebilirdi. Kitabı okurken üstünü çizeceğiniz çok paragraf var. Bakın paragraf var diyorum çünkü her bir cümle değerli gibi geliyordu bana. Hepsini de çizemedim çünkü bu sefer bütün kitabı çizmiş gibi olacağız. <clears throat> Fakat hepsini çizmeye gerek yok. Neşet Sabit de idealist bir yazar diyebiliriz. Evet, idealist bir yazar aslında. Ve Neşet Sabit ile Selma Hanım kader birliği yaparak aslında birlikte olarak bir bütün oldular. İkisi de birbirinin benzeri düşüncelere sahip oldukları için ilişkileri daha uzun sürdü. Daha uzun sürdü değil yani, ilişkileri daha iyi oldu. Hakkı Bey ve e, bir önceki eşi olan, adını unuttum. Bakayım. Ahmet Nazif Bey, Nazif Bey. Nazif Bey ve Hakkı Bey'e oranla Neşet Sabit'le olan ilişkisi daha doğru oldu. Daha bütüncül oldu. Birbirini tamamlayan bir ilişki oldu. Selma Hanım Nazif Bey'den ayrılırken aslında onun korkaklığını, korkaklığı yüzünden aslında ayrıldı. Yani hastaneye gidiyor. Oraya yaralı askerler geliyor. Eve bir geliyor. Nazif Bey ütülü pantolon, saçları taranmış bir şekilde. E, bu ona artık herhalde tiksindirici bir şekilde geldiği için ondan ayrılmaya karar veriyor. Hakkı Bey'le evlenmesinin nedeni de Hakkı Bey'in savaş meydanlarının tozunu alması. Yani o ona etkileyici geliyor. Ama tabii Hakkı Bey'in Batı'ya karşı olan negatif düşünceleri, yani birinci kısımda çok negatif düşünüyor Batı'ya karşı. Düşünceleri çok sert. Ama ikinci bölüme geçtiğiniz zaman Hakkı Bey tamamen değişmiş durumda.
Ve bu da aslında Hakkı Bey'den hoşlanmasına neden olan sebeplerin ya da sebeplerin sebeplerin bir anda ters dönmesine neden oluyor ve Hakkı Bey'den de o yüzden soğuyor. Kitap hakkında anlatacaklarım bu kadar.